Herkese selamlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi bu videoda bir konuğumuz var. Fujifilm'in yeni vlog kamerası X-M5 bu videoda bizimle olacak ki biz de bu kameranın incelemesini yapabilelim. Şu an görüntü anlamında çok bir fark yok benim kendi kullandığım kameradan. Çünkü aslına bakarsanız bu kamera benim kullandığım kameranın aynı sensörü, aynı işlemcisi, aslında aynısı fakat daha küçük ve daha ucuz bir hali. Tabii ki daha ucuz olmak için bazı şeylerden feragat etmiş. Nelerden feragat etmiş? Şimdi hızlıca ona bakacağız. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Aslına bakarsanız benim amacım XS20 ile X-M5'i karşılaştırmak değil. Çünkü böyle genel anlamda baktığınızda ikisi de birbirinden çok farklı noktada duran kameralar. Fakat X-M5 gerçekten XS20 olmak için çok çabalamış. Bazı kilit özellikleri olmadığı için yine de bu makineye küçük bir XS20 demek bence doğru olmaz. En başta birazcık abartmış olabilirim. Fakat yine de elimizde çok kapsamlı bir makine bulunuyor. Neler sunuyor bize? Şimdi hızlıca başlayalım. Bu makine Fujifilm'in aslında bir giriş seviye makinesi olarak konumlandırılıyor ama dediğim gibi XS20'de kullanılan sensör ve işlemciyi kullanıyor. Böyle garip bir denge kurmuşlar. Normalde Fujifilm'in giriş seviyesi kameralarında, yani eski M serisi ve A serisi kameralarında Bayer sensör kullanılıyordu. Fujifilm normalde X-Trans sensörlerini kullanıyor. X-Trans sensörlerin photosite dizilimi Bayer sensörlere göre birazcık farklı. Dolayısıyla kendi renk bilimlerini bu sensörün üzerinde çok rahat geliştirebiliyorlar. X-M5 Fujifilm'in giriş seviyesinde X-Trans sensörünü kullandığı ilk kamera olacak. Ve bu kamerada da X-Trans 4 sensörünü görebilmek mümkün. Ve bu sensör sayesinde de şu an gördüğünüz çekimleri rahatlıkla yapabiliyorum. Özetlemek gerekirse bu makinenin XS20'den 3 tane farklı özelliği var. Yani 3 alanda XS20'den birazcık uzaklaşıyor ve bu uzaklaştığı yerler aslında makinenin çok kilit özellikleri. Birincisi makinenin vizörü yok. Eğer siz de fotoğraf çekmeyi seviyorsanız, özellikle dışarıda fotoğraf çekiyorsanız vizör sizin için neredeyse olmazsa olmaz bir şey. Çünkü vizör olmadan güneşli alanlarda fotoğraf çekebilmek çok mümkün olmuyor. Neti göremiyorsunuz, kompozisyonu tam olarak göremiyorsunuz yansımalardan dolayı falan bir takım engeller oluyor. Dolayısıyla kameranın vizörü olmadığı için aslında tüm yetenekleri olmasına rağmen fotoğraf çekmek anlamında fotoğrafta birazcık böyle geride duruyor gibi hissediyorum ben. Her ne kadar XS20 ile aynı sensörü, aynı işlemciye sahip olsa da, XS20 ile aynı fotoğrafları çekebilecek olsa da, çünkü vizör benim için dışarıda önemli. İkinci farkımız kameranın sensöründe IBIS yani In-Body Image Stabilizasyon bulunmuyor.
Bunun sebebi sensörün çevresine koyduğunuz bu IBIS mekanizması da çok fazla yer kapladığı için bu boyda bir makine yapmak muhtemelen mümkün olmayacaktı. Dolayısıyla Fuji burada IBIS'ten vazgeçip tamamen dijital görüntü sabitleme ve lenslerin üzerinde kullanabileceğiniz optik görüntü sabitlemeye yönelmiş. İsterseniz bunların ikisini de aynı anda kullanabiliyorsunuz. Üçüncü farkımız ise kameranın pili. XS20'de Fuji'nin NPW 235 pillerini kullanıyorduk. Bu piller birazcık daha büyük, biraz daha kapasitesi yüksek piller. Fakat bu seride NPW 126S pillerini kullanıyoruz. Fakat X Processor 5'in de verimliliğiyle diğer bu pili kullanan makinalara göre %30 daha fazla verim alabiliyoruz. Birazcık da işlemciden bahsedelim. Niye bu sensörün yanına bu işlemciyi koydular? Çünkü bu işlemcinin işlem performansı gerçekten çok başarılı. Hem daha yüksek çözünürlüklerde, daha yüksek kare sayılarında çekim yapmak için bize yardımcı olabiliyor. Daha iyi otofokus performansı veriyor ve bu işlemci sayesinde kameranın üzerine birkaç tane ekstra özellik ekleyebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi 360 derece ses. Şu an ben yaka mikrofonu kullanıyorum ama bu kamera bir vlog kamerası olduğu için kendi üstünde 360 derece ses alabilen bir mikrofon düzeni var. Bu düzenek sayesinde de 360 derece kameranın önünden arkasından nereden gelirse gelsin bütün sesleri kaydedebiliyor. Bununla beraber makinenin üstünde dijital bir gürültü engelleme filtresi var. Aynı şekilde low cut yani düşük frekansları kesme filtresi de makinenin üzerinde bulunuyor. Takdir edersiniz ki bu saydığım işlemlerin tamamı işlemci üzerinde gerçekleşeceği için güçlü bir işlemcinin olması bu makine için çok büyük bir avantaj. Şimdi videonun başından beri bu makinenin ne kadar taşınabilir ve hafif olduğundan bahsettik. Ben net rakam vermek istiyorum. Yani bu noktada artık net bir rakam söyleyeyim. Lensi çıkarıyorum. Makinenin kendisi, bataryası ve SD kartı sadece 357 gram ağırlığında. Üzerine böyle hafif de bir lens takarsanız muhtemelen hiç zorlanmadan kullanabileceğiniz iyi bir vlog setup'ına sahip olacaksınız. Şimdi bu küçük makinenin hızlıca fiziksel özelliklerinden bahsedelim. Makine gerçekten küçücük ama bizim ihtiyacımız olan bütün fiziksel özellikleri de bizlere sunmuş. Makinenin üst kısmından başlayalım. Makineye üstten baktığımızda ilk önce sol tarafta bir film simülasyonu butonu var. Bu buton sayesinde film simülasyonları arasında hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyoruz. Biraz ortaya geldiğimizde ilk önce hot shoe'yu görüyoruz ve çevresinde 3 tane mikrofonu görebilmek mümkün. Biraz daha sağa geliyoruz ve orada mod tekerleğini görüyoruz. Bu tekerlek sayesinde de kameranın çekim yapacağı modları değiştirebilmek mümkün. Onun hemen az yukarısında deklanşör ve açma kapama butonumuz var. Açma kapama butonunun da altında küçük bir tekerleğimiz daha var. Yine bu tekerleği de istediğimiz özelliği değiştirmek için atayabiliyoruz. Ve deklanşörün hemen altında bir başka tekerleğimiz var. Bu da varsayılan olarak pozlama telafisiyle geliyor fakat dilersek bunu da istediğimiz özelliğe atayabiliyoruz. Ayrıca yine üstten baktığımızda bir tane küçük kayıt butonu, bir tane de Q yani hızlı menü butonunu burada görebilmek mümkün. Makinenin hızlı bir şekilde ön tarafına geliyoruz. Makinenin ön tarafında aslında buton Diyebileceğimiz bir tane buton var. Lens çıkarmak için kullandığımız buton. Hemen üst tarafta tekerleği burada görebilmek mümkün. Makinenin şimdi handle'ının, yani kabza kısmının yan kısmına geliyorum. Çünkü makinenin bütün giriş çıkışı buraya getirilmiş. USB çıkışı da burada, HDMI çıkışı da burada. Her şeyi buraya koymuşlar. Böylece ekranın olduğu taraf bomboş kalmış. Bence gerçekten güzel bir tercih olmuş bu. Hemen kameranın arkasına geliyoruz. Bizim özellikle sıklıkla baktığımız yüze geliyoruz. Burada bir tane açılır kapanır ekranı görebilmek mümkün. Ekranı kaldırdığımız zaman ne görüyoruz? O da ne? Bu kamera Fuji'nin geliştirmiş olduğu Fan 001 ile tam uyumlu. Ben de şu an bu çekimi yaparken Fan 001'i çalıştırdım. Şu an 4K 25 kare çekim yapıyorum. H265 çekim yapıyorum ve henüz kameram ısınmadı. Tabii ki bu sürede de ısınmasa iyi olur ama odam şu an çok sıcak. Ona rağmen şu an sorunsuz bir şekilde bu çekimi gerçekleştirebiliyorum. Ekranın hemen üst kısmına baktığımızda da bir mikrofon girişi görüyoruz. Makinenin mikrofon girişi çok güzel konumlandırılmış. Normalde bu tür vlog makinelerinde mikrofon girişi genellikle yan tarafta oluyor ve bu porta mikrofon taktığınız zaman bir şekilde ekranı engelliyor. Ya dönmesini engelliyor ya görmenizi engelliyor. Bir şekilde engelliyor, yani hoş olmuyor. Fakat bu kamerada mikrofon portu çok güzel bir şekilde ekranın birazcık üstüne yerleştirilmiş. Dolayısıyla ekranı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ekranı açtığınız zaman ekranın önünden hiçbir şekilde kablo geçmiyor. Ekranın olduğu tarafta hiçbir bağlantı yok. Bu da kameraya gerçekten kullanış açısından çok büyük bir avantaj sağlıyor. Ha bu arada arkadaki tuşları bitirmedik. Bir tane joystick'imiz var, bir tane menü, bir tane de geri butonunu burada görebilmek mümkün. Ayrıca üst tarafta da galeriye gidebileceğimiz ve fotoğrafları silebileceğimiz butonları görebiliyoruz. Şimdi hazır stüdyo ortamındayken makinenin birazcık da fotoğraf performansından bahsedeyim. Makina zaten küçük bir XS20. Dolayısıyla fotoğraf konusunda hiçbir şüpheniz olmasına gerek yok. XS20 ile çektiğiniz her fotoğrafı bu makineyle de çekebiliyorsunuz. Sadece dediğim gibi makinenin vizörünün olmaması sizi birazcık zorlayabiliyor dışarıdayken. Ben kendi adıma konuşmam gerekirse analog lens kullanmayı seviyorum ve analog lenslerin en büyük sıkıntısı otofokus olmadığı için, yani hiçbir elektronik aksam olmadığı için lenslerin içinde sizin birçok işlemi kendiniz yapmanız gerekiyor. Diyaframı kendiniz ayarlayacaksınız. Netliği kendiniz ayarlayacaksınız. İşte otomatik diyafram çalışmadığı için shutter ya da ISO'yu otomatikte bırakmak istiyorsanız bırakabilirsiniz ama çoğunlukla kendiniz ayarlarsanız çok daha iyi sonuç alıyorsunuz. Bunların hepsini ayarlamaya çalıştığınız zaman evet, vizörün olmaması tüm bu detayları görebilmek için size bir dezavantaj yaratabilir. Ama otomatikte çalışıyorsanız, güncel lensleri kullanıyorsanız vizörün eksikliğini o kadar da hissetmeyebilirsiniz. Ben açık söylemek gerekirse dışarıda manuel lenslerle, analog lenslerle çekim yaparken bir tık zorlandım. Ama güncel lenslere geldiğimde güncel lenslerle çok rahat bir şekilde çekimleri yapabildim. Ayrıca zaten ben bu kadar konuşup konuyu uzatırken dışarıda çektiğim görüntülerden örnekler buraya geldi. Şimdi makinenin sensöründen kısaca bahsedeyim. Makinenin sensörü X-Trans 4 sensör, 26 megapiksellik bir sensör. Şu an Fuji'nin en güncel makinelerinde kullanılan Reala Ace dahil 20 tane film simülasyonunu bünyesinde barındırıyor. Dolayısıyla eğer bu simülasyonları kullanmak isterseniz çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi zaten videonun altına yazmışımdır ama En başından beri ben zaten çekimleri Fujifilm X-M5 ile yapıyorum. Ya da X-M5 ile yapıyorum. Nasıl okunacak tam bilmiyorum onu. Ve en başından beri bu videoların üzerinde Fujifilm'in Reala Ace isimli film benzetimi var. Belki bilmeyenleriniz olabilir. Bu Fujifilm'in fotoğraflarında kullanabildiğiniz film benzetimlerini videolarda da kullanabiliyorsunuz ve gerçekten çok tatlı sonuçlar veriyor. Özellikle ben her videoya color grade yapmak istemediğim için bazen işimi kolaylaştırmak istediğimde böyle film simülasyonlarıyla videoyu daha kolay bir şekilde izlenilebilir hale getirebiliyorum. Ben özellikle çok fazla kullandığım için size de bu videoda özellikle bahsetmek istedim. Ve bir de bu makine tabii ki bir vlog makinesi olduğu için bu film modlarına bizim kolay bir şekilde ulaşmamızı istemişler. Ve makinenin üzerindeki tuşlardan biri bu film modlarını değiştirebilmek için özellikle buraya konmuş. Buradaki tekerleği çevirerek film modlarını dilediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Orada custom, yani özelleştirilebilir seçenekler de var. Oradaki seçeneklere de dilediğiniz film modlarını dilediğiniz ayarlarla kaydedip dilediğiniz zaman geri çağırabiliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde video özelliklerinden bahsedeyim. Makine XS20'nin sensörünü kullandığı için yine 6K 30 kare 3'e 2 oranında open gate çekim yapabiliyor. Bu video tarafında çok alışılagelmiş bir oran değil. Fakat kullanırsanız eminim faydasını göreceksiniz. Çünkü çok daha fazla alan oluyor. Siz bu çok daha fazla alanın içinden istediğiniz kadarını kesip istediğiniz kadarını kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda sosyal medyaya içerik üretiyorsanız da bu kamerayla dikey içerikler üretirken saniye sınırı belirleyebiliyorsunuz. 15, 30 ve 60 saniyelik videoları ön ayarları seçerek tek seferde çekebiliyorsunuz. Hatta bu kameranın benim çok sevdiğim bir özelliği var. Sosyal medya için görüntü çekiyorsanız 8 megabit görüntü verebiliyor. 8 megabit belki kulağa çok az geliyor şu an. Yani neden 8 megabit çekiyor, ne gerek var bu kadar düşük çekmesine diyebilirsiniz ama bu kamerayla çektiğiniz bir görüntüyü hızlı bir şekilde X-App yardımıyla telefonunuza aktarıp hızlıca sosyal medyaya paylaşabilirsiniz. Ne yükleme derdiniz olur ne bir şey, çok hızlı bir şekilde bu görüntü gidebilir. Dolayısıyla özellikle böyle sosyal medya için içerik üretiyorsanız bu muhtemelen sizin sıklıkla kullanacağınız bir özellik olacak. Şimdi dışarıda yaptığım çekimleri ben kameranın vlog modunu kullanarak yaptım. Öncelikle şundan bahsedeyim. Kamerada bir film modu var, bir de vlog modu var. Vlog modu ile film modunun bence en büyük artısı iki ayrı video ayarını kamerada kayıtlı tutabiliyor olmamız. Aslında bir custom film modu gibi çalışıyor. Yani film modunda benim ayarlarım belli. Ben burada F-Log 2'yi alıyorum. Her şeyim manuel. Otomatik netlik genelde çok istemiyorum ya da gözüme netliyorum, gözümde bırakıyorum. Ve bütün ayarlar burada benim monitörden izleyebileceğim şekilde. Yani kameranın ekranındaki bütün her şeyi burada ekranda görmek üzerine bir düzen yapıyorum. Ve 4K 25 kare yapıyorum. Ama vlog modu yaptığımda vlog modunda da bütün her şeyi değiştirmiş oluyorum. Görüntüyü atıyorum 1080'e düşüyorum. F-Log yerine belki Velvia ile ya da dışarıda yaptığım gibi Reala Ace ile çekim yapıyorum.
Her şeyi otomatiğe alıyorum. Onun dışında diyorum ki arka plan bulanıklığını maksimumda tut. Her zaman arka plan bulanık olsun. Tüm bunları tek bir tuşla değiştirebilmek benim çok işime geliyor. İki ayrı film modum varmış gibi, iki ayrı özellik tutuyormuşum gibi oluyor. Bu gerçekten ben XS20'yi kullanmaya başladığımdan beri benim hayatımı kolaylaştıran bir şey oldu. Çünkü bu tarz videolar çekerken film modunu alıyorum. F-Log 2 bütün ayarlarım manuelde, her şeyim olması gerektiği gibi. Ama yine kameram burada dururken canlı yayın açacaksam hızlı bir şekilde vlog moduna geçiyorum. Görüntüm 1080'e düşüyor. Hemen renk profilim F-Log'dan Velvia'ya dönüyor. Bütün her şeyim otomatiğe geliyor ve ben buradan hızlı bir şekilde yayınımı açabiliyorum. Dolayısıyla bu iki ayrı modun olması gerçekten güzel. Ama vlog modu sadece ayrı özellik tutmak için değil, az önce bahsettiğim bu arka plan bulanıklaştırma, yani diyaframı her zaman olabildiğince en açıkta tutma ya da ürün önceliği modu gibi. Yani ben size bir şey gösterecek olduğum zaman mesela şöyle bir şey gösterdiğimde şu an benim gözümü gördüğü için bunu netlemeyecek. Fakat gözümü kapatırsam hızlı bir şekilde netlendiğini görebiliyorsunuz. Vlog modunda ürün önceliği modu açıkken ekrana yaklaştırdığınız herhangi bir şeye direkt kamera netliyor. Sizin gözünüzün ekranda olması falan hiç önemli değil. Ürününüzü gösteriyorsunuz. Yani arkasından şunu yapmanıza gerek kalmıyor. Ürününüzü gösterip hızlı bir şekilde hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Ayrıca bu kamerada benim görmeyi hiç beklemediğim bir mod daha var vlog modunda. Yüz güzelleştirme modu. İnanır mısınız? Yüzünüzü vlog modundayken güzelleştirebiliyorsunuz. Bu demek ki isteniyor. Bunu çünkü başka makinelerde de gördüm ben. Özellikle vlog modlarında bu tür şeyleri koyuyorlar. Demek ki istenen bir özellik. Bence tatlı olmuş yani, hiç olmamasından iyidir. Ve işlemcinin gücünü yine bu özellik sayesinde burada da görebiliyoruz. Evet, peki bu makine nasıl bir makine? Ben denemelerim sonucunda makineden oldukça memnun kaldım. Özellikle vlog çekmek için hem hafif olması, hem lensinin değişebilmesi, hem de ekranın önünden hiçbir kablonun geçmemesi benim artı puan verdiğim yerlerden oldu. Aynı zamanda makineyle beraber alabileceğiniz bu 15-45 lensi ben ilk defa kullanıyorum Fuji'den. Bu lensin de elektronik olarak zoom yapabiliyor olması bence büyük avantaj. Sadece X-App'i deneyemedim. Makine henüz çıkmadığı için X-App'e eklenmedi. Makine çıktığında muhtemelen X-App'e eklenecek ve bugün herhangi bir makinede kullanabildiğimiz X-App özelliklerini bu makineyle de kullanabiliyor olacağız. Şimdi bu makine nasıl bir makine? Kapanışı da birazcık burada yapayım istedim. Ben bu makinenin özellikle boyutunun küçük olmasını, dışarıda vlog çekerken rahat şekilde kullanılmasını ve lensinin değiştirilebiliyor olmasını çok beğendim. Dolayısıyla ben bu makinenin yanında taşıdığım bir hafta boyunca oldukça memnun kaldım. Fujifilm gerçekten çok iyi iş çıkarmış ki zaten görüntülerden görebilirsiniz. Benim dışarıda çektiğim, bu vlog moduyla çektiğim görüntüler, vlog modunda kendinden renkli Reala Ace ile bu görüntüleri çekiyorum. Ama içeride çektiğim görüntülerin hepsi F-Log 2 ileydi. Dolayısıyla bu kadar esnek bir kamera olması benim hoşuma gitti. Öncelikle bu kısmı her şey bittikten, videoyu kurguladıktan ve aslında kamera hakkındaki deneyimlerimin üzerinden birazcık zaman geçtikten sonra çekmek istedim.
Çünkü çoğu zaman böyle yeni bir şey geldiğinde bir heyecanlanabiliyorum. Kamera hakkındaki ya da ürün hakkındaki düşüncelerim böyle gereğinden fazla şiddetli olabiliyor. O yüzden bunları şimdi kaydetmek istedim. Kamera bence fiyat performans olarak baktığınızda alabileceğiniz en iyi giriş seviyesi kameralardan biri. Hem Fuji'nin sensörü hem Fuji'nin diğer teknik özellikleri, film benzetimleri, kameranın bize sunduğu diğer özellikler, 360 derece ses, işte mikrofon jackının farklı bir yerde olması falan. Bunlar gerçekten benim çok hoşuma gitti. Dolayısıyla gerçekten benim de kullanmak isteyebileceğim, benim de tercih etmek isteyebileceğim kamera olduğunu düşünüyorum. O yüzden üzerinden vakit geçmesine rağmen ben o videoyu yanlış hatırlamıyorsam 26 Ağustos gibi çekmiştim. Şu an Ekim'in başındayız. Artık kameranın da çıkmasına çok az bir süre kaldı ki siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen kamera, ya muhtemelen değil, kamera çıkmış olacak. Çünkü ancak ambargo o zaman kalkıyor videoyu yayınlamak için. Dolayısıyla ben beğendim. Yani özetlemek gerekirse ben beğendim. Umuyorum sizin de bu kamera hakkındaki kafanızdaki soru işaretlerini kolaylıkla giderebilmişimdir. Size şöyle birazcık da manzara göstereyim. Bakın burada da bir manzaramız var. Evet, ben kamerayı beğendim ve bu kamerayı bana incelememe izin verdikleri için Fujifilm Türkiye'ye bir kere daha teşekkür edeyim. Çok sağ olun. Ben gerçekten keyif aldığım bir inceleme oldu. Umuyorum siz de keyif almışsınızdır. Eğer henüz kanala abone olmadıysanız kanala abone olabilir. Bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açabilir ve yeni videolar geldiğinde kaçırmayabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.